Open up. U O P N.
Hepinize merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün e, ne müzik ne vlog videosu çekeceğim. Birazcık daha eğlenceli bir şeyler çekeceğim. E, çevremdeki insanların tavsiyesiyle, arkadaşlarımın tavsiyesiyle. Ama yanımda çok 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 sürpriz bir isim var. Şöyle göstereyim. <laughs> Kötü adam. İhsan Erginci yanımda. Winner. İhsan kırmadı beni bugün. Birazcık eğlenceli bir içerik çekeceğimi söyleyince direkt zaten sağ olsun geldi. İçerik de şu arkadaşlar, aslında çoğu kişinin bildiği bu WhisperChallange dediğimiz. Biz tabii anlayamazsınız diyeceğiz buna. Benim yapmış olduğum setlerden beş dakikalık süreler içerisinde on beş tane kelime anlatmaya çalışacağız birbirimize. O beş dakikalık süre içinde on beş kelime en hızlı kim bilirse ya da en çok kim bilirse o kazanacak. Arka planda da benim yapmış olduğum set çalacak. Ee, yüksek bir sesle birbirimizi duyamayacak, duyamayacağımız, yani bildikleri bir şey yine de olsun, bilmeyenler varsa birbirimizi duyamayacağımız kadar yüksek sesli olacak bunlar.
Zaten bildikleri bir şey. Yani.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Biz de merakla bekliyoruz. Zor kelime hazırladı gibi geliyor bana ama zorladı mı göreceğiz.
Çok da bakalım yani.
Vallahi ben birazcık zorladım ama İhsan bu konuda benden daha iyi. O yüzden uzatmadan fazla. Ha bu arada şeyi de söyleyeyim. Geçen hafta video atamamıştım. Bunun sebebi de live sete telif gelmişti. O yüzden e, ilerleyen zamanlarda onu da telif sorununu çözüp onu atmayı planlıyorum. İsterseniz hemen videoya geçelim mi? Sen şöyle dön, dön bir dön, bir tur dön, bir, bir tur dön.
Bence de daha fazla uzatmayalım. Bir an önce. <laughs> Bir an, bir an önce icra.
Hop. Evet, her şey hazır. Beni destekleyenler yoruma yazsın. Hazır mıyız? Evet, müzik geldi. Başlıyorum.
Three, two, one, go!
Sufle.
Sufle.
Korner. Korner.
Konken.
Korner.
Röntgen. Dörtgen.
Hayır. Korner.
Röntgen.
Korner. Korner. Kor. Kor.
Kodla kodla.
Korner.
Neygen?
Korner.
Bir şey diyeceğim de ne?
<laughs> Korner. Kor.
Konken.
Korner. Abi heceleyemem, bilmemen lazım.
Üçgen. Beşgen.
Hayır.
Altıgen.
Kor. Kor. Kor lan, kor, kor.
Pas geç.
<laughs> Kor. Tamam. Şar.
Çay.
Şar. Şar.
Şarj.
Şar. Kuteri. Şarkuteri. Şar.
Yavaş acele, yavaş acele.
Tamam. Şar. Ku. Şarku.
Kakül.
Şar. Şarku.
Pas, pas geç.
Tamam. Transfer. Trans. Trans. Transfer.
Tra- Transfer.
Hecele hecele. Carlsberg.
Trans, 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 transfer.
Carlsberg.
Geçeyim mi? Bilmiyorum, sen söyle. Transfer.
Baba Türkçe kelime koysana ya. Carlsberg.
<laughs> Hayır değil, değil.
Tuborg. O ne ya? Devam et. Allah Allah. Yok. Bomonti.
Şey, reklam verme, alta reklam verme.
Ben sana böyle yapmadım. Ben sana böyle yapmadım.
Havale. Havale.
Araba.
Havale. Havale.
Avare.
Havale. Ha havale.
Avare.
Havale.
Avade mi?
Havale.
A.
Ha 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 he havale.
K. A. H. Hava. Ha, ava. Havale.
Evet, yes, tamam.
O ne demek oğlum? <laughs> Çok gide bakıyorsun sen galiba. <laughs>
Havale. Lan havale bankacılıkla alakalı işte. Meditasyon. Meditasyon.
İstasyon.
Meditasyon. <laughs> Meditasyon lan bir.
Hecele hecele.
M M oğlum zor olmasın. Meditas M D Medi meditasyon.
Peksimet.
Meditasyon. Meditasyon.
Benzin istasyonu.
Ay. Meditasyon, meditasyon. Meditasyon. Meditat.
Meditasyon.
Yes, yes. Asfalt.
Asfalt.
Bravo. Endüstriyel. Endüs, endüs, endüs.
Dürüst.
Hayır. Endüs, endüs, endüstriyel. Geçiyorum. Geç, geç, geç. Sera.
Sera.
Apandist. Apandist.
Aparkat.
Apandist. Apandist.
Apandisit.
Tamam, kabul, kabul, okey. Bankamatik. Banka, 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 ba- banka, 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 bankamatik,
Az. Balzamiko. Bal. Balzamik.
bankama,
Maske.
bankamatik,
Pat. Ne? Ne?
banka, ban,
A ağzını okuyorum. Ağzını iyice hecele.
bankamatik, matik,
Banka. Banka, bankamat. Bankamot.
bankamatik.
Bankamatik.
Yes. Direksiyon, direk, direksiyon, direksiyon, <laughs> direksiyon.
Le. Lezyon.
O ne oğlum? Onu nereden biliyorsun?
Ben de bilmiyorum ki.
Onu nereden öğrendin? Direksiyon.
Direksiyon.
Yes, güzel. Kasiyer, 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 kasiyer.
Gazete. Ekran.
Kasiyer. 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 Kasiyer.
Gazete.
Hayır. Kasiyer. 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 Tamam geç.
Ağzına, ağzına, ağzına.
Kazı. Kasiyer. Kasiyer. <laughs> Dur bir dur. Ciddi ol. Kasiyer. Geçiyorum.
Anlamıyorum.
Tamam. Matruşka. Mat. Mat.
Mas.
Mat.
Bas.
Mat. Mat.
Bas.
Mat.
Bazlama.
Mat. Mat. Mat.
Bas.
Mat.
Bas, bas.
Mat. Mat.
Bas.
Matruşka. Matruşka.
Geç, geç, geç.
Plaka. Oo, bitmiş. Evet, şimdi yeni kurban. Gene iyiydi ama zorladım. Zorlamışım. Onu fa onu fark et.
Ya baba.
Havaleyi nasıl bilmiyorsun? Bir dakika. Havaleyi nasıl bilmiyorsun?
Ben onu avare anlıyorum, anladın mı?
Havale.
Avare hani kafa.
Ha, hava. Ha, havaleydi o. Havale.
Yani anladın mı? E şimdi seni göreceğiz bakalım nasıl bilmiyorsun diyor ya.
Arkadaşlar kastıracak.
Kolay mı bakalım?
Kastıracak.
Three, two, one, go!
İki, bir. Apartman.
Pas pas.
Apartman.
Pa pa.
A.
A.
Part.
Apandist. Apa.
Apartman.
Ara. Ap. Apan.
Partman.
Apan. Apan. Apan.
Partman.
Apartman.
Şemsiye.
Şemsiye. Bu kelimeler ne oğlum?
Ben kolay soruyorum yani.
Linç edecekler beni.
Ben, ben senin ben, ben onun gibi acımasız değilim.
<laughs>
Ben onun gibi acımasız değilim.
Hadi. El alem.
Kalorifer.
Ne?
Kalorifer.
Kara. Kara.
K. K.
Kalo. Kalorifer.
Rifer.
<laughs> Bunlar ne?
Ben senin gibi miyim? Poster.
Bostanlı. Bostanlı.
Yok birader.
<laughs>
Boz. Ben beni de, bana da unuttun.
Postal. Postal.
Poster.
Postal.
Post.
Geç ya, bu ne abi?
Poster.
Postallı. Bostanlı.
Poster.
Bostanlı bir mi ya?
Değil. Poster. Geçtim. Mikrofon. Mik.
Bilgi.
Mi.
Bilgili.
Mik.
Bil.
Mikrofon.
Bil.
Mik.
Mi, mil.
Mik. Mikrofon.
Mil.
Mik.
Milyon. <laughs> Milyoner mi ne bu oğlum?
Mikrofon.
Mik. Mikro.
Rofon.
Mikrofon.
Karton piyer.
Tansiyon.
Kar.
Tansiyon.
Kar.
Tans.
Kar.
Ka, kas. Kal.
Kar.
Ne o?
Karton piyer. Kar.
Kas.
R.
Kar.
R.
Karton piyer.
Ko, ka,
Geçtim. Musluk. Mus.
buzlu. Mutlu.
Musluk.
Mutluluk.
Musluk.
Mutluluk.
Musluk.
Mutsuz. Mutsuzluk.
Mus. Bak.
Mutluluk.
Bak. Mus.
Mutluluk.
Heceliyorum bak. Mus.
Buz.
Luk.
Buzlu.
Luk luk.
Buz. Ku.
Luk.
<laughs> Kul.
Luk. Luk.
Kul. Kullu.
Musluk.
Buzlu.
Geçtim.
Geç. Çok zor.
Ayna.
Ara. Arda. Arsa.
Ayna.
Al. Al.
Ay. Ay.
An.
Na. Na.
Anla.
Ayna.
An. Yok abi. O ne? O ne abi?
Ayna.
<laughs> Abi şu tipine bak. <laughs>
Ay. Ay.
Ay.
Ay.
Ay. Ay.
Na. Na.
Ay.
Na. Na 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 na.
Da. A.
Selena. Ay.
Az.
Ayna.
Hasta. Hasta. Geç. Geç.
Plaka.
Plaka.
Tokmak. Tok.
So.
Tok.
Short.
Tok.
Do. Short.
Tok.
Short.
Tok.
Don. Ne? <laughs> Ne o?
Tok. Tokmak.
Dönmek. Dönmek.
Tok.
Dön. Don.
Tok.
Şon. Ne?
Tok.
Don.
Mak. Süpürge.
Yumurta.
Sü.
Yu.
Sü. Sü.
Yü. Hü. <laughs>
Süpürge. Sü. Süpürge.
Süpürge.
Dolap.
Dolap.
Kazak.
Kazak. Bunlar ne oğlum?
Aa, döktürüyorsun. Patron. Patron.
Bahis. Bahis.
Pat.
Bahis.
Pat pat.
Pat.
Ron.
Patlo, pantolon. Patron.
Otoriter. Hadi bunu bilsin de göreyim. O.
O.
To.
O. O.
Oto. Oto.
O. O.
Otoriter.
O. O.
Otoriter.
Ne o? O.
O, sen bunu hiç bilemezsin. Ben bilemediklerine dönüyorum.
Orman. Kaldı mı?
Bilemediklerine dönüyorum. Kar. Geçtim.
K.
Kar. Ton.
Karakol.
Kar.
Kar.
Karton.
Kar yok. Kar.
Kar. Ağzıma bak ağzıma. Kar.
Kan.
Kar.
Kar.
Ton ton ton.
Doktor. <laughs>
Ton. Karton.
Tansiyon.
Geçtim ya.
Bitti.
Bitti.
Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi eğlenceli videolara bu şekilde devam edebiliriz. Dediğim gibi Oktay ve Ege'ye meydan okuyacağız. Ne diyorsun abi onlara? Bir gözdağı ver. Ver bir gözdağı.
Ya ya işte. Evet.
İşte, işte. Dön bir, dön bir görsünler, dön bir.
Ya yeter yeter.
<laughs> Evet, yeni videolarda görüşürüz. Telif atılan...
Düş dediklerim aklımda, düş dediklerim aslında.
Dur dur söyleme, dur söyleme, dur söyleme. Ne diyorduk?
Zaman akıp gidiyor sırtımdaki çantada.
Ee, telif atılan videoyu da en kısa zamanda yükleyeceğim. Görüşürüz.